Merhaba arkadaşlar. Bu şimdi zor modda oynayacağım. Tabii ki de ne? Minecraft. Minecraft zor mod. Hardcore gibi. Zor modda oynayacağım. Hadi. Tamam, devam devam. Bunu gösterme. Daily complete 40 kills in army race. Okay. Hadi bakalım. Başladı. İlk önce ağaç kırmamız gerek. Şimdi. Hadi bakalım. Şimdi. Hepsini aldım. Şunları şöyle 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 yapacağım. Şimdi ne yaparsam hop hop. Hemencik yapalım. Bir tane kılıç, balta, kazma, çıpa. Çıpa diyeceğim ben buna. Çıpa. <laughs> Çok güzel bir tarla. İstediğin şehir işte burada. Elimde kılıç, sopa. Neden kılıcımı almıyorum? Elimde balta, kazma. Dur. Kazma. <gasps> Öldürelim. Hayır. Yerden düşerek ölen insan. Koştum koştum koştum. Dış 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 dış. Aynen öyle. Şimdi kırmamız gerek şunları. Dış. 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 Şimdi bunları dır. Dır. Tamam. Şimdi ben bunları dönüştürdüm. Şimdi gidiyor. Aa! Bacam guruldu. Hayır. Neden bu çok saçma ilerliyor? Saçma saçma ilerliyor ya. Çık çık. Dış dış yapacağım herkesi. Çıkmıyor. Sudan çıkmıyor manyak. Şimdi şunu kır. Haya. Yeah. Şunu da kır. Köklerinden kesmeyin. Eğer keserseniz kırılıyor. Yeah boy. Hadi. Yum.
Koştur. <gasps> Dın dın dın. Bana ne? Dış. Taktik işe yaradı. Boy. Hadi bakalım. Direkt zor moddan hemen iyi ilerledim bu sefer. Bu sefer hop şöyle yapacağım. Nerede? Hop şuradan kazma. Bunu alacağım. Çok iyi. Çok iyi ilerledim bu arada. Hop bunları falan alacağım, alacağım, alacağım. Şunu al. Tamam. Ha, demir. İyi. Demir iyi oldu. Şuradan da bir tane demir aldım. Şimdi. Buradan hop bir tane ocak. Ocak nerede? Ocağım burada. Şimdi. Hop şöyle yapayım. Nerede demirlerim girdi. Ne yaksa? Şunu yakalım. Çok iyi. Ben hızlandıracağım videoyu. Bye. Tamam. Geldim. Şuraları falan meşaleler falan koydum. Bayağı bir geliştirdim azıcık. Şimdi buradan bir tane köprü yapalım. <laughs> Tamam. Şimdi. Şuraya yolumuzu düzgünce yapalım. Tamam. Şimdi ne yapsak? Demir kırsak. Dış. Kendim efekt yapmayı neden seviyorum bilmiyorum. Hadi. <gasps> O ne? Galiba. Aa! Teşekkürler su. Ben bir şey demiyorum. Az kalsın ölüyordum. Tamam. Hayır. Git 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 git. Ne ya, sonsuzluğa çıkan su mu olur? Muş. Çık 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 diye çık. Hop çıkalım bakalım. Tık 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 diye çıkacağım ama. Dış. Tamam. Vaa! Diye düşmem umarım. Şuraya bir tane meşale. Tamam. Birinci bölümün sonuna geldik. Bye.